Oruç tuttuğu takdirde kendisine yahut çocuğuna bir zarar geleceğinden endişe eden hamile bir kadın, oruç tutmayıp sonradan kaza eder. Hamilelik çok hassas bir konu olduğundan oruç olayına doktorla birlikte karar vermek daha uygundur. Hamileliğin ilk üç ve sonuncu üç ayında oruç tutulmayabilir. Sağlıklı bir hamilelikte eğer Ramazan hamileliğin dördüncü ve altıncı aylar arasındaysa uzman doktorun yakın müşahedesi altında oruç tutulabilir. Netice olarak hamile kadının uzman ve dindar bir doktorun vereceği karara göre hareket etmesini önemli tavsiye ederiz. Emziren kadınlar sütlerinin kesilmesi ve çocuklarının zarar görebileceği durumlarda oruç tutmayabilirler. Hazreti Peygamber Efendimiz buna müsaade etmiştir. Ön ve arka yoldan birisine parmak veya başka bir cismin girmesi orucu bozmaz. Parmağın erkek parmağı ile kadın parmağı olması arasında bir fark yoktur. Buna göre oruçluyken jinekolojik muayene yaptırmak orucu bozmaz. Hamilelik ve çocuk emzirme gibi meşru sebeplerle oruç tutamayan kadınlar, tutamadıkları bu oruçlarını şartların elverişli olduğu başka zamanlarda gününe gün olarak kaza ederler. Bebek emzirmek orucu bozmaz. Emzirilen bebek kaç aylık olursa olsun hüküm değişmez ve tutulan oruç geçerlidir. Ancak emziren anneler çocuğun yetersiz beslenme veya aç kalması ya da tam doymaması gibi durumlarda Ramazan ayında oruç tutmayıp daha sonra tutamadıkları oruçlarını kaza ederler.